Herkese merhaba. Bugünkü atölyemizde çok keyifli, biraz da kafa yoracağımız bir işimiz var. Elimizde güçlü bir şiir olacak ve biz bu şiiri alıp kelimelerle resim çizer gibi betimleyici bir düz yazıya dönüştüreceğiz. Hazırsanız bu edebi maceraya hemen başlayalım. Evet, her şey okul dergisinden gelen bu çağrıyla başlıyor aslında. Bize diyorlar ki, hadi bakalım şairin dörtlüklerle anlattığını siz de paragraflarla anlatın. Yani görevimiz çok net, değil mi? Şiirin o özünü, o ruhunu alıp yepyeni bir kalıba, yani düz yazıya dökeceğiz. Peki, ilham kaynağımız ne olacak? Üzerinde çalışacağımız o ham madde ne? İşte karşınızda sanat şiiri. Bütün bu işin merkezinde bu şiir var. Ve size bir sır vereyim, bu şiirin bütün gücü içindeki o keskin zıtlıklardan geliyor. Bu şiir aslında temelinde bir karşılaştırma üzerine kurulu. Bize iki bambaşka dünya sunuyor. Sanata ve hayata bakmanın iki farklı yolunu gösteriyor. Bir yanda sizin dünyanız var, diğer yanda bizim dünyamız. Gelin şimdi bu iki dünyanın kapılarını aralayıp içine bir göz atalım. İşte o iki dünya tam olarak burada karşımızda. Bakın, sol tarafta ne var? Kubbede bir mozaik, yabancı bir heykel, sahnede bir kelebek. Daha böyle rafine, incelikli bir dünya. Sağ tarafa baktığımızda ise duvarda bir çini parçası, bir köylünün dik duruşu, bir zeybeğin diz vurması. Çok daha toprağa basan, daha yerel, daha güçlü bir his var, değil mi? İşte sizin yapmanız gereken de tam olarak bu iki dünya arasındaki o gerilimi, o çatışmayı düz yazınızda hissettirmek. Ve şiir işte bu vurucu dizeyle noktalanıyor. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz. Bu kadar net. İşte sizin düz yazınızda da okuyucuya geçirmeniz gereken temel duygu tam olarak bu. O keskin ayrılığın, o iki farklı dünyanın vedalaşmasının hissi. Tamam, şiirin ruhunu, o zıtlıkları anladık diye düşünüyorum. Şimdi sıra geldi işin pratiğine, yani o duyguyu kelimelere dökmeye. Hadi gelin bu başyapıtı ortaya çıkarmak için hangi adımları izleyeceğiz, yol haritamıza bir bakalım. Bakın, bu süreç ilk bakışta karmaşık görünebilir ama aslında çok basit 5 adımdan oluşuyor. Önce şiiri düz yazıya çevireceğiz, sonra yazdığımızla şiiri bir karşılaştırıp analiz edeceğiz. Üçüncü adımda yazımızı imgelerle, güzel benzetmelerle zenginleştireceğiz. Dördüncü adımda arkadaşlarımıza okutup fikirlerini alacağız ve son olarak beşinci adımda eserimize son halini verip yayınlayacağız. Aslında gayet yapılabilir bir plan, değil mi? Peki yazarken nelere dikkat edeceğiz? İşte size birkaç yol gösterici ilke. Bunları böyle sıkı sıkıya bağlı kalmanız gereken kurallar gibi düşünmeyin, daha çok sizin yaratıcılığınızı destekleyecek ipuçları gibi görün. Mesela şiirin o temel duygusunu korurken metne kendi imzanızı, kendi sesinizi katabilmek.
Harika bir taslak yazdınız. Elinize sağlık. Peki, bitti mi? Hayır. Şimdi belki de en önemli aşamaya geldik, değerlendirme süreci. Burası, yazınızın geri bildirimlerle test edileceği, piçileceği ve çok daha güçleneceği yer. Geri bildirim alacağınız ilk kişi tabii ki öğretmeniniz. O metninize daha teknik bir gözle bakacak. Yani yapısı doğru mu, dili nasıl kullanmışsınız, biçim olarak olmuş mu, teknik olarak her şeyin yolunda olup olmadığını anlamak için bu değerlendirme çok önemli. İkinci durağımız ise arkadaşlarınız. Onların geri bildirimi de en az öğretmeninizinki kadar değerli. Çünkü onlar sizin ilk okuyucularınız olacak. Yazınız dışarıdan nasıl görünüyor, istenen etkiyi yaratıyor mu, anlaşılır mı? İşte bu soruların cevabını en iyi onlardan alacaksınız. Ve üçüncü, belki de en kritik geri bildirim kaynağı kendinizsiniz. Şöyle bir durup kendi yazdığınıza bakacaksınız. Ben ne hedeflemiştim, ne kadarını başardım diye kendinize soracaksınız. Bu kendinize dürüst olacağınız ve eserinizi tam anlamıyla sahipleneceğiniz an. Tamam, bütün geri bildirimleri topladık, metnimizi düzelttik, parlattık. Şimdi ne olacak? İşte şimdi o eseri çekmecede saklama zamanı bitti. Onu herkese açık bir sanata dönüştürme, yani yayınlama zamanı geldi. Peki nerede yayınlayacağız? İşte burada devreye A günlüğü, yani bildiğimiz adıyla blog giriyor. Kendinize ait kişisel bir blog açacaksınız ve bu sizin dijital sahneniz olacak. Gözünüz korkmasın, teknik konularda okulun bilişim öğretmeninden her zaman yardım alabilirsiniz. Yani özetle son adımımız bu. Bütün o değerli yorumları dikkate alarak yazımıza son şeklini vermek ve onu yeni açtığımız blogumuzda paylaşmak. İşte bu, bütün bu yaratıcı yolculuğun zirve noktası olacak. Bitirirken size şu soruyu bırakmak istiyorum. Şiir bize bir his verir, evet. Ama düz yazı bize o hissin içinde gezebileceğimiz, dokunabileceğimiz bir dünya kurar. Peki, siz nasıl bir dünya inşa edeceksiniz? Haydi bakalım, kaleminiz güçlü olsun.